Son 4 ayda yaşadığımız bizzat kolluk kuvvetlerinin şiddetine maruz kaldığımız insanlarımızın gözümüzün önünde kolluk kuvvetleri tarafından nasıl katledildiğini, nasıl işkence edildiğini herkes tarafından bilinen ve buna göz yuman AKP iktidarının bu tasarıda ne kadar samimi, samimsiz olduğunu göstermektedir. Sa Sayın Enci, Sayın Enci, sizi temiz bir dille konuşmaya davet ediyorum. Lütfen kaba ve yaralayıcı cümleler burada kullanmayın. Kolluk kuvvetleri katletmez. Kolluk kuvvetleri terörle mücadele gerçekleri ediyor. Gerçekleri. Burada dinlendirdiğimiz gerçekler Burada dinlendirdiğimiz gerçekler sizin hoşunuza gitmeyebilir. İki yaşındaki Esra Şalk'ı hatırlatıyorum. Son süreçte son süreçte Sen katledilen Sinopi'de katledilen top mermileriyle katledilen sivilleri hatırlatıyorum. Dört yıl önce Roboski'de Türk Sayın, say, milletvekilleri lütfen. uçakları tarafından bombalandıran 34 insanı Sayın milletvekilleri Sayın Enci, sizi iş bilir. uygun bir dil kullanmaya Sizin davet ediyorum. Sizin hoşunuza gitmeyebilir. İş düzeye uygun bir dil kim? kullanmaya Hengi. davet ediyorum. Gerçektir. Sayın milletvekiller lütfen. Bunlar gerçektir. <laughs> sayın milletvekiller lütfen. Ce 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 cevabı verilir lütfen. Tamam, tamam sayın. Aslında Kürt illerinde Kürt illerinde Kürt illerinde yaptıkları suçun suçlarını örtmekte olduğunu buradan ifade edin. Sizin, arama, bu arama, bu arama, tepkiniz, sizin bu tepkiniz sizin bu Sayın Öncü gerçekleri örtemeyecek. Temiz bir dil kullanmaya arama, davet ediyorum, ediyorum. Bak, lütfen. Bak, temiz sayın bir başkanım, dil kullanmaya başkanım, devam başkanım ediyorum. Bu. Sayın Başkan Anayasa'ya ve düzeye uymaya davet başkanım, ediyorum. Uymaya davet ediyorum 300'e. Susturacak mısınız Dünyanın hiçbir parlamentosunda böyle bir konuşma olamaz şikayet sisteminin bile dahi Say, sayın milletvekilleri sayın milletvekilleri lütfen. Mağduru olan. Gerekli kuvvetlerin mağduru olan insanlarımızın şikayetlerini bile dahi şikayetlerini bile dahi kayda almayan savcılar bu ülkenin sözde iktidarı nasıl bu korlu kuvvetlerinin denetimini denetimini sağlayacaktır. Sayın milletvekilleri lütfen. Sayın başkan. Bağırabilirsiniz. Hasbedemeyebilirsiniz. Sayın milletvekilleri lütfen. Beni teröristle itham edenler. Lütfen sayın milletvekilleri. Teröristin en ağlasısınız. Siz beni bu halkın iradesiyle seçilen bir insanı terörist olarak itham edemezsiniz. Haddinizi bilin. Sizden korkmuyoruz. Sizden korkmuyoruz. Suçlarınızı her dil, her platformda dile getireceğiz. Siz bu gerçekleri Siz bu gerçekleri bu gerçekleri örtemezsiniz. Süreniz de olmuştur. Sayın Enci süreniz de olmuştur. Buyurun. Süreniz de olmuştur Sayın Enci. Sarıda ne kadar samimi samimsiz olduğunu göstermek Sayın Enci. Sayın Enci. Sizi temiz bir dille konuşmaya davet ediyorum. Lütfen kaba ve yaralayıcı cümleler burada kullanmayın. kullanmayın. Kolluk kuvvetleri katletmez. Kolluk kuvvetleri terörle mücadele gerçekleri ediyor. Gerçekleri Burada dinlendirdiğimiz gerçekler Burada dinlendirdiğimiz gerçekler sizin hoşunuza gitmeyebilir. İki yaşındaki Esra Şalka hatırlatıyorum. Son süreçte son süreçte Sen katledilen Sinopi'de katledilen top mermileriyle katledilen sivilleri hatırlatıyorum. Dört yıl önce Roboski'de Türk Sayın, say, milletvekilleri lütfen. uçakları tarafından bombalandıran 34 insanı Sayın milletvekilleri hatırlatıyorum. Sayın iş tüzüğe uygun bir dil kullanmaya davet Sizin ediyorum. Hoşunuza gitmeyebilir. Sizin hoşunuza gitmeyebilir. uygun bir dil kullan. Son dört ayda yaşadığımız bizzat kolluk kuvvetlerinin şiddetine maruz kaldığımız insanlarımızın gözümüzün önünde kolluk kuvvetleri tarafından nasıl katledildiğini nasıl işkence edildiğini herkes tarafından bilinen ve buna göz yuman AKP iktidarının bu tasmaya davet ediyorum. Bunlar Hayat, gerçektir. Tarafı, sayın milletvekilleri lütfen. Bunlar gerçektir. Yeni üstü, yeni sayın milletvekilleri lütfen. Şey mi cev ce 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 cev cevabı verilir lütfen. Tamam sayın. Tamam. Aslında tamam. Kürt illerinde Kürt illerinde ilerinde yaptıkları suçun suçlarını örtmekte olduğunu buradan ifade edin. Sizin bu tepkiniz sizin bu tepkiniz Sayın gerçekleri örtemeyecek. Sizi temiz bir dil kullanmaya davet ediyorum. Lütfen. Temiz bir dil kullanmaya devam ediyorum. Anayasaya ve üç düze uymaya davet ediyorum. Uymaya davet sus, ediyorum sus, iş işte. Susturacak Sürtülecek misin? Dünyanın hiçbir parlamentosunda böyle bir konuşma olamaz. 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 Şikayet olamaz. sisteminin olamaz. bile dahi say, sayın milletvekilleri sayın milletvekilleri Mağdur lütfen. Mağdur olan. Gerekli cevap. Korlu kuvvetlerin mağ, mağduru olan insanlarımızın olamaz. şikayetlerini bile dahi olamaz. şikayetlerini bile dahi